Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Ayıcık'la birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Evet arkadaşlar, bakın kitap okuyup kafamızı büyütmeye çalışacağız. Evet. Arkadaşlar oyun biraz çok komik. <laughs> Emin Azza oğlum şu tipimize bak Allah aşkına, kaç kilo olduk lan biz yine. Emin Azza çok komikiz. Evet. Kitabı şu şekilde okuyacağız arkadaşlar ve e, başımız böyle şişecek. Gördüğünüz gibi okuyoruz. Ve bu şekilde kafamız büyüyor. Enes baksana normal halime geldim. Evet abi, normal halimize geri geliyoruz. Şimdi en fazla yirmi beş tane kitap okudum. Beynin dolu. Yüksel sat diyor. Yükseltme için ha şey. Eğlenize bir şey de yazdı bende. Bir dakika, onu bunu satmamız lazım. Evet, sattık. Ve yirmi beş para geldi. Acil şey yapman lazım. Nesi? Ee, şey sat diyeceksin. Evet, sat sat demen lazım. Eğlenize beynimi dolu. <laughs> Abi oyun biraz çok komik. Ee, yirmi beş T L'miz var şu an. Ee, ama ne olsun kafamız büyüyor bu şekilde. Artık ne yapıyoruz? Ee, yetmiş beş para lazım ki o şekilde olsun. Eğlenize yine satmak zorundasın. Şu anda elli oldu. Gördüğünüz gibi. Sat derece. Evet, o şekilde sat diyeceksin. Enes oyun çok güzel. Oğlum bu ne? Oha, adamın kafasını gördün mü azıcık? Evet Enes. <laughs> Oğlum bu ne? Çok oyun biraz fazla komik. Ee, hadi bakalım. Başlayalım. Enes hadi bakalım. Evet. Şu şekilde okuyoruz. Ee, ay hadi bakalım. Yap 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 yap. Enes'i sat diyeceğiz galiba. Evet, yine sat de. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ee, hadi bakalım azıcık. Ben de hemen geçiyorum buraya. Enes hadi bakalım. Hadi bakalım azıcık. Hepimiz bu işi yapalım ve bakalım ne kadar beynimiz ne kadar büyüyor onu görelim. Ee, şu an yetmiş beş liramız var, artık kafamızı büyütebiliriz. Elinde nerede kal? Evet, altı liram kaldı. Senin en aynısı gibi bende de. Artık yüz elli lira oldu ve şu anda kafamız biraz büyümüş oldu. Ee, artık elli ile devam ediyoruz. Elinde elli. Sende de elli değil mi? Elinde sen. Ama bende sıfır lira kalmış. Hmm, bir şey olmaz. Ee, sat diyoruz burada. Hemen yine elli sekiz paramızı kazandık. Ee, hadi bakalım. Neyse bende kaldı ya. Şey desene. Sat diyecek. Evet, sat de. Burada dükkanda ne bir şey olabilir. Ee, bakalım dükkanda ne varmış. Dükkanda fazla bir şey olabilir. Aa, dükkana niye girmiyorum? E neyse, niye dükkana giremiyor? Burada dört yüz yirmi ık var. Ee, dört yüz altı test yapmamız lazım. Burada ne varsa da bir şeyler var ama oraya sonra bakacağız. Şimdi hemen beynimin gelişmesine devam yardım e, devam ediyorum. En iyisi bir şey mi var adam? Bilmiyorum hani orada bir tane market var. Marketten burada oyunda galiba pet yok galiba. Ah be nasıl pet yok mu burada oyunda? Üzgünüm acaba galiba pet yok ya pet. Burada ha, burada şey var. Ee, yüz e, bir dakika benim yüz param yetiyor mu ona? yirmi beş paraya e, bir tane şöyle bir şey alıyorum. En iyisi o ne? Bir tane şey aldım ayıcık. Takı. Tamam. Mavi kitap aldım. Ben mavi kitap aldım artık. Beşe beş artıyor azıcık. En iyisi şey o şey mi? Evet, şeyden al.
Evet sen. Aynı şekilde artık ben de evet o şekilde şey yapacaksın. Altı testin daha çok geliyor. Artık beşer beşer artıyor ve bu şekilde para, bar, fazla para kazanacağız. Şimdi bakalım, evet hemen sat demeliyim. Ben kitabımı satmak istiyorum. En iyisi bu şekilde devam edebiliyorsun. Abi bu ne? Şu şekilde yapıyoruz valla. En iyisi çok garip bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç. Yine yükseltme diyoruz. yüz elli hemen yükseltiyorum yine tekrardan. Ve bu şekilde yükseltmiş olduk ve artık yüzer yüzer artacak. Eğleğinde alakalı yükselt, ben de yükselt. Aynen hemen yükselteyim, benim yüz otuz beş param var. Evet sen daha yükseltemiyorsun. O se şu şekilde yapmalısın da. Tamam geliştir. Şu şekilde dur. Evet e, yükseltme. En iyisi yükseltemeyeceğim mi? Ay dur bu ne? Kafam bazı karşı şu şekilde, neyse yüz on sekiz oldu. Diğeri ne kadar? En iyisi ben de yüksel yükseltme yaptım. Diğeri ne kadar acaba? Onu, onu da çok merak ediyorum. Adamın kafasına bak. Eğleğinde sen. Dur şimdi yeni kitap alacağım. Ee, şimdi yeni kitap alalım bakalım ne kadar. Yüz para bir tane yeşil ık alıyor. Artık onar onar şey artacak. En iyisi onar onar yuh. Diğeri ne kadar acık? En iyisi dur bakayım yüksek. üç yüz en fazla üç yüz yapmamız lazımmış. Sat diyorum. Sat da acık. Eğleğinde yüz otuz bir, ben de sende yüz on sekiz, bak sende daha iyi. Bilmiyorum evet. Anam kitap yok bende lan. Oğlum bende kitap yok. Bu ne oğlum? Şaka mı? Dur sıfırla diyeyim. En iyisi cidden senin kitap yok. Oğlum bu ne? Kafam yediniz. Kitabımı çıkardık. Ne oldu anlamıyorum. Dur. beş yüz takılı. E, tamam takılı dedim. Kardeşim. Bu ne oğlum? Bende kitap yok. En iyisi gaz dalga geçiyor. Ne oğlum kitap bende. Ha, şimdi geldim başlangıç kitabıma, şunu bunu takacağım. Takılı tamam. Uf. Evet bu şekilde yapacağız. Hadi bakalım. Benim şu anda ay bak kafamız büyüyor. Eğleğinde sen yine diyor sat diyorum. iki yüz on sekiz oldu. En iyisi iki yüz otuz beş. Vallahi yavaş yavaş büyüyor. Diğer kitap ne kadar acı bir baksana. En iyisi diğer kitap. Ee, galiba bakıyorum. beş yüz para. Oo beş yüz. Ne kadar veriyor? yirmi beş ık veriyormuş en iyisi. beş yüz. Ben de üç yüz on sekiz oldu bile çoktan. Ee, yüzer yüzer atıyor. Şu anda baştan bayağı bir para kazanmaya başladık. Evet. Bunu artık yükseltme diyeceğiz. Yükseltiyoruz. Yavaş yavaş da altı yüz oldu. En biz nasıl altı yüz yapalım? Çok <laughs> iki yüz oldu ama iki yüze gerçekten yaparız. Valla. Ee, ay şey diyeceğim dur. Sat diyeceğiz. Oo baba baba şey fiyata bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? En azından evet. Artık ben diğer şey diğer şeye geçiyorum. Sen et onu öyle yap. iki yüz olacak sende de değil mi? Eğlenince onun gibi bir şey olacak. yüz elli, yüz altmış, yüz seksen.
Tamam, sat diyoruz yine. altı yüz olmalı en fazla. Ben diğer kitaba beş yüz değil mi? Eğleni beş yüz ya alamıyorsun. Sen de mavi kitap var diye yeni kişi almayacak mısın? En iyisi şeyi soracağım. Şimdi dört yüz kırk beş oldu değil mi? Evet, dört yüz. yüz para iş alabilirsin. En iyisi yeşil kitap alıyorum. Ama bayağı bir paran gitti değil mi? Evet, en iyisi. Neyse ben hemen yine sat diyorum. Ve altı yüzü geçtik hemen yine. En iyisi başka yerde burada bir, bir yer daha varmış. Bu neymiş böyle? Ha, burada yükselt diyoruz. Tamam, yükselttim. dört yüz oldu beyler. En iyisi evet. Ama şey e, ben de sat demeliyim. Sat demek zorundasın azıcık. Ve diğeri ne kadar oldu bakalım. Uuu, bir nokta iki K istiyor. Elinde bu çok zor bizim için. Tamam yapacağız, merak etme sen. Şimdi hemen dört yüzde ya dört yüz gerçekten iyi yer yapıyor. Ee, beş yüz yapmak için sen ne kadar yapacaksın? En azından ben beş yüzü geçtim bile. Hadi altı yüz yapacağını git iki yüz dört yüz falan yap yani. Kendisi. Tamam sat diyorum. Ve orada altı yüz çıktı. E, beş yüzü geçtiğimde arkadaşlar hemen diğer kitaba geçiş yapacağım bir daha. En altı yüz kırk beş ben de, ben de diğer tarafa geçiyorum. Şey. Evet beş yüze şey mi geçtin? Evet en iyisi. Şimdi yükselttim diyorum. Ana ben daha altı yüzü yeni yendim. Oo sen çok gerisin ama. Benim kafaya bak. <laughs> Benim kafa büyüyor büyüyor. Şuna halime bakın arkadaşlar. <laughs> Çok komik. Evet sen. Dur arkadaşlar bir de videoyu bir durduracağım. Evet devam ediyoruz. En iyisi bakalım. üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz seksen, dört yüze ulaştık gibi. Şu anda sekiz yüz seksen. Tamam şimdi ben yeni bir kitap alacağım. Diğeri aramıyoruz. Buradan iki nokta beş K istiyorum. Ben sarı kitabı aldık. Enes'ten ben de beş yüz kırk beş. Allah bu ne? Bu da ne oğlum? Odamın kalsın bakın. Artık ırklarım gerçekten daha çok artıyor. Eğdiğiniz oyun gerçekten güzelmiş. Ben de ona atıyor ama. Sen de, sen de dört yüz, ben de iki yüz. Tamam neyse sıkıntı çekme sıkıntı. Hadi bakalım. Sen de ben de hemen sat diyorum böyle. Baya bir para ver. yedi yüz seksen sekiz oldu tekrardan. En iyisi bende de şey yedi yüz elli beş falan. Vallahi da garip. Ben de hızlı atıyor ya artık daha. Yani bu şekilde fazla para kazanmış olabiliriz. Şimdi yine duracak bir yerde. on beş on beş atıyor vallahi. bir nokta iki K beyler. bir nokta iki K. Şimdi hemen yine paramı dolduracağım. Bakın ne kadar para verecek. En nasıl cidden de öyle. Yük, ben yüksek diyorum. Yüksek. Evet, dört yüz mü oldu artık sende? E nasıl dört yüz. bir nokta iki. Artık yükseltebilirim. Aa, niye yükseltemiyorum?
Ee, dört yüz, dört yüz, sekiz yüz falan almamız lazım. Niye? Neden olmuyor? Ha, şimdi bir nokta altı yaptım. En neyse bir daha yap da şey daha fazla para kazanmış olursun. Ben de şu an üç yüz yirmilere kadar geldim. Sen de yüz elli beş lira var harcadın. Neyi harcadın sen? Bilmiyorum neyse bir şey oldu da e, beş yüz altmış beş yaptım. Artık yükseltebiliriz. Evet, sekiz yüz yaptık. Şimdi sekiz yüzde üç yüz seksen sekiz param var. Sen abi sen ne yaptın? En neyse ben bakıyorum işte. Dur dur bekle. beş yüz paraya sarı kitap alıyorum. Sarı kitap. Oo iyi bak, sarı kitap al işte. O sarı kitap sana çok lazım olacak. Tamam, hemen sat diyorum. Ve bir nokta iki K yaptık. Diğeri ne kadar acaba? Fiyata bakacağım bir ne kadarmış. Ee, bakalım. bin iki nokta dört K. En az oyun gitgide zorlaşıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan kardeşlerimizin sesi geliyordu. O Evde nasıl biraz çok ses çıkarıyorlar. Oğlum oyunda değişik bir kafa var şu an. Evde nasıl çok ilginç bir kafa. Adamın kafası gözükmüyor oğlum, bu ne ya? Çekil azıcık. Bizim kafamız büyüyor mu? En azı büyüyor işte, görmüyor musun? Ağacın kafası. <laughs> Ağacın kafasına bakın. En azı sus. Dalga geçiyorsun. Tamam tamam hadi. Hadi. Yine bir saat değil falan demek lazım. Diğer ben diğer kitabın fiyatını diğer kitap alacağım artık. Ee, iki nokta beş K para istiyor. Mor parayla ha, para yokmuş da. Hayır bekle, ben deneyi alamıyorum. Bunu zaten almıştım. iki nokta beşi yapmak lazım şu anda. En neyse yaparsın hadi. Tamam neyse çıkamam yavaş yavaş artık buradan. Hadi bakalım. En iyisi. Ne azıcık. Çok iyi gidiyoruz he. Bakayım. Tamam en iyisi. Şimdi ben satıyorum. Evet sattı. Şey bir nokta üç kaldı değil mi? Şimdi onu yükselt azıcık. Ben şimdi üçten de yapayım. Tamam yap bakalım. Ben iki nokta var şu anda. iki nokta dört falan yapmak lazım. Evet sat diyoruz hemen yine. Ve iki nokta sekiz oluyor şimdi. Benim yavaş yavaş diğer kitaba geçmem lazım. Şunu bir yükseltmemiz lazım mecburen. Ondan sonra yapacağım diyorum. bir nokta altı K e, diğer kitap almamız biraz uzun sürebilir. En iyisi hadi diğer kitabı al artık. Bende bir nokta yedi kaldı. Sana daha var. Sen geçtin bence değil mi? Bakıyorum bir nokta iki, evet ben de sekize geçtim. Ben bir nokta altı K. Arkadaşlar bu da ne böyle çok büyük. Kafa gitgide büyüyor yavaş yavaş. En iyisi sen. Biri bana şey e, abi yazıyor. Efendim, efendim yaz. Takipçimiz olmasın lan o. Bir an. En iyisi bilmiyorum. Aa sen bizi ta dur sağ ol yazacağım. Sizi takip ediyor. Oğlum bu ne lan? Herkes bizi tanıyor. Roblox'takiler de tanıyor bizi. Sağ ol.
Yuppi. Adam bizi takip ediyor. Ey nasıl yuh. Evet. Kitabım neyse hadi devam edelim. Ben diğer tarafta kitabı alacağım yine. Hadi bakalım. Sen de sağ ol yaz. Ayıcık. Tamam, videolarınız mükemmel. Seni de yazacağım. En iyisi yaz bakalım senin de. Allah yazmadı dur. Oğlum adam bizi takip ediyor. İnanılır gibi değil. En iyisi. En iyisi. Sat diyorum. Evet sat de. Şu şekilde. Ben de hemen sat diyorum. Dur. Tamam devam diyoruz. En iyisi hadi bakalım. Şimdi ilk önce ben beynimizi geliştirelim. Sen de ne kadar en iyisi sekiz ulaşmalıyım. Bu sefer diğer kitabı alacağım artık. Diğeri ne kadar ya? Ona bakmadım. Fiyatına bakmadım ya. En iyisi iki nokta dört K yapmak lazım değil mi? Evet abicim ben ama ben çok düşük yani. Şu an ona çok zor ulaşıyorum. Ee, en iyisi sat dilim. iki nokta bir oldu değil mi? En iyisinden diğer kitabı alamıyorum. Oo, ben ne kadar zor ulaşıyorum artık. Ya diğer kitap almamız lazım yavaş yavaş. bir nokta iki, bir nokta dört, bir nokta üç ol. Diğerini almalıyım. bir nokta beş. O kadar para verecek zaten. Ben diğerinin fiyatını almadım. Ha, geldi. Yükseltme ne kadar? dört nokta sekiz yapmak lazım. Yani dört nokta sekiz şu an yapamıyorum. Saat dedim üç nokta altı. Şimdi diğer kitap alacağım artık daha ya. Mor kitabı hemen alıyoruz ve bir tane mor kitabım olmuş oldu. Artı daha az uzatıyor. Elinde sen daha çok. Ben de iki nokta dokuz aldım. Ben de hemen diğer şeye geçiyorum. Yükseltme dediği bir nokta altı K alışıyor artık. Sen de diğer soru kitabı al tamam mı azıcık? Tane sen. Bak şimdi iyi, çok iyi hızlatıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, sat diyorum. iki nokta sekiz. Hemen şunu da vermiş olduk. Ben de bir yavaş yavaş yine sen. Diğer kitap alman lazım. Diğer kitap gerçekten daha iyi. O kadar iyi ki gerçekten süper. Oyun biraz komik arkadaşlar. Kafalarımız böyle böyle. Acı senin kafan çok komik. En azı seninkine bak, bebek gibi görünüyorsun. <laughs> Bu ne oğlum ya? Geçti. Aa bak şey dört nokta iki geçtik mi? Dur bakalım. dört nokta iki geçtikse dört nokta sekiz daha var yapmış. Kafam böyle hızlı hızlı artıyor valla. Eğleğin nasıl garip.
Diğer kitabı almamız lazım artık yavaş yavaş. Çünkü artık çok gerçekten çok zorlaşıyor. Ama bu mor kitap gerçekten çok iyi. Millet kafası büyüdü artık. En azından cidden. Sat diyorum. Bakın ne kadar verecek. beş nokta dokuz verdi. Ee, hemen yükseltme diyoruz. üç nokta iki K'ya çıktı. Diğer kitap ne kadar ona bakalım de. Bu en son biz hangisini almıştık? on nokta on K para yapmak lazım. En azından yuh. Sen ne kadar yaptın? En iyisi ben biraz senden düşeyim. Sen de sat de. iki nokta iki, iki nokta beş yapsan diğer kitaba geçiş yapacaksın. O kitap artık şey zorlaşıyor senin için. Bu kitap da zorlaşıyor artık. Ben de diğer kitabı ayran almalıyım. on K falan yapmak gerçekten, gerçekten biraz zor. Yani oyun gitgide böyle zorlaşabilir arkadaşlar. iki nokta iki, iki nokta, iki nokta falan üç yaptım. En iyisi bakalım. Hadi bakalım azıcık. üç nokta ikiye geç bakalım. Bunu da sat demeliyim. on K yapamadım ya. on K. on K gerçekten çok zor. Ben diğerinin fiyatına bakayım. Bu ne kadar verecek? dokuz nokta altı yapmak lazım. Gerçekten imkansız. En az ikinci bir paramızı geçsin. Ondan sonra yaparız hadi. Senin en fazla ne kadar yapman lazım? En iyisi benim de dört nokta sekiz. Sen diğer kitabı geç artık azıcık. Çok sen gerçekten geride kalmışsın. Ben hemen on K'yı nasıl yapalım ya? on K gerçekten çok fazla değil mi kardeşim? Biraz fazla mı yapmışsınız? En iyisi diğer kitap almak gerçekten çok zor. Ay sanki bilmiyoruz ha, sanki bilmiyoruz. Dur. Şunu büyütek kafamızı büyütek kafamız bir yerine gelsin. üç nokta iki hemen bunu sat diyorum. on ver ya artık ya. Abi ben böyle nasıl yapayım? En azından üç nokta sekiz diğer kitaba geçiş yapıyorum. Tamam hadi geç hadi. Dikkatli ol tamam mı? Kendisi nereye bakalım diğer kitaba geçiş yaptın şimdi artık beni düzelttik. Bu kitap, şu kitap gerçekten çok şey artık ucuz. Diğer dokuz yapmalıyım artık ya. Çünkü eğer dokuz dokuz K olan alırsam çoğalacak ama şey yavaş artar. Bu yüzden diğer kitabı artık almam lazım. on oldu hemen diğer kitaba geçiş yapacağım. En iyi ben dört nokta sekiz yapamadım. Hadi hadi sen de dört nokta sekiz yap artık. Şimdi hemen saat işte on verir. onu yaptım. Şimdi o yetecek mi bilmiyorum. on K evet bana yetiyor. Takıl değil. Turuncu kitapla yapıyoruz. Uuu ne? Çok hızlı atıyor. Evde nasıl cidden de artık rahat bir şekilde yapabilirsin. Tamam biz yaptık vallahi. Şimdi ne kadar para verecek ona bakalım. Saat diyorum. Daha çok para alacak. Şimdi altı K'ya ulaşacağız birazdan. Ee, azıcık sen en dört nokta beş. Hadi bakalım. Hadi biraz daha yaptı. Sen diğer şey kitabı geç artık. Yani diğer güçleri geç. Hemen ben de şöyle vuruyorum. üç nokta iki hemen e, altı yaptık. Şimdi dokuz K'ya şeyimi yükselteceğim. Şu şekilde. Tamam.
En iyisi altı K. Tamam yükselt hadi şeyini yükseltebilirsin. Tamam. Sat diyorum. dokuz, evet ona ulaştık. Şimdi hemen şeye geçiyorum. dokuz nokta altı, altı nokta dört oldu. Şimdi altı nokta dört. Gerçekten onun için ulaşmam gerçekten biraz zor ulaşıyor. En azından daha çok para verecek. Daha ne istiyorsun işte. İşte onu diyorum ben de. Biraz zor olacak ama neyse bakalım bir deneyelim. Şu anda verdiğim kadar veriyorum. Azıcık da hemen yapıyor. Bende de bir nokta sekizi iniyorsun. Gerçekten zormuş oyun. Sen bende biraz gerisin şu an. Diğer kitabın fiyatına bakmak istiyorum. Diğer kitap yedi nokta bir yaptım. Diğer kitap ne kadar? elli mi? Kafayı mı yediniz? Karşı elli mi nasıl yapayım? Daha ondan zaten zorlaşıyor. Daha yüz elli varmış. En iyisi oyunu böyle kolay alabileceğini mi zannediyorsun? Oyun cidden zor arkadaşlar. Gerçekten diğer kitabı artık geçmem istiyorum. Çünkü çok hızlı atar. Bu kitapla gerçekten fazla zor oluyor ve şu anda yapamıyorum. Ece'yi nasıl yapmak zor işte dedim ya, yapamıyoruz. Senin dört nokta beş oldu değil mi? En iyisi diğer kitabı alacağım birazdan. Diğer kitabın fiyatına bakar mısın birazcık? Diğer şey. Sen kendinkinden. Ben de şey ta, e, mor var. Evet on K yapmam lazım. on K yapmak gerçekten zor ya. elliyi ben nasıl yapayım yani? elli yapmak ne? Çok zor elli yapmak. O ne kadar? Bu on dokuz istiyor ya. Ona hiç bakmamışız. Şimdi ben on dokuz yaparsam bu daha çok artar yani. Ben yavaş yavaş azaltırım. En iyisi evet gerçekten zormuş. Oyunu böyle kolay olacağını zannetme ben. Ben elli yapamam abi. Ben elli yapamam. Görüşürüz ya. Nasıl yapayım mı elli? Oyun cidden zor arkadaşlar. Ee, ama, ama ne olsun bir şeyler yapmaya çalışacağım yine. Sizin için bu şeyleri yapıyorum gerçekten. Adamın kafası ne kadar büyümüş o. En iyisi on dokuza ulaştın. Şimdi on dokuza ulaştım ya. Ben şimdi bunu verirsem on iki K. <laughs> on iki K ben ne yapacağım? on iki K çok zor. Ve şu an altı yüz seksen sekiz param var. Bu oyun gerçekten zormuş. Ee, şimdi ben burayı sat desem. Sat, sat. iki nokta yedi verem. Gerçekten çok zor. Devam edelim. Videonu burada bitireceğim arkadaşlar. Ee, oyun çok zor. Şu anda bu kadar zorlaştı. Yeni buraya dört yüz yirmi ık diyor. Ee, ne kadar yani? Ya ben buraya geçemez miyim? Ben burayı anlamadım. Burada ne burada ne işe yarıyor anlamadım. Gerçekten garip. En azından cidden de ya. Tamam videonu burada bitirelim azıcık arkadaşlar. Azıcık gel bakalım yanıma. Evet. Hadi bakalım. Videonu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi en iyisi kafana hariyet. <laughs> Arkadaşlar gerçekten neyse. Burada bitiriyoruz. Kendinize yakın. Ay, şuraya gel. Adam şey önde. Kendinize. Kendinize yakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.